Birinci ziya, Kur'an-ı Muciz-i Beyan'ın büyük bir veçh-i icazı 13. sözde beyan edilmiştir. Kardeşleri olan sair vücuh-u icaziye sırasına girmek için makama alınmıştır. İşte Kur'an'ın her bir ayeti birer necm-i sakıp gibi icaz ve hidayet nurunu neşirle, icaz ve hidayet nuru neşirle küfür, gaflet zulümatını dağıttığını görmek ve zevk etmek istersen kendini Kur'an'ın nüzulünden evvel olan o asr-ı cahiliyette, o sahra-i bedeviyette farz et ki her şey zulmet-i cehil ve gaflet altında perde-i cumudu tabiata sarılmış olduğu bir anda birden Kur'an'ın lisan-ı ulvisinden Sebbehe lillahi ma fis semavati vel ardı ve huvel azizul hakim yusebbihu lehu ma fis semavati ve ma fil ardil melikil kuddüsül azizil hakim gibi ayetleri işit, bak. O ölmüş ve yatmış veya yatmış mevcudat-ı alem yüsebbihu sebbeha sadasıyla işitenlerin zihinde nasıl diriliyorlar, hüşyar oluyorlar, kıyam edip zikrediyorlar. Evet. İşte Kur'an'ın her bir ayeti birer necm-i sakıp gibi icaz ve hidayet nurunu neşirle küfür ve gaflet. Televizyona bastım, dizi izledim, bilmem ne izledim filan falan, değil mi? Onların beynini uyuşturacak mevzular da gözükmüyor. Ahlaksızlığın her türü, öte vahşiliğin her türü var. Kolaylıkla ticaret malını kaptırabilirsin. Birisi gelir gücüyle alabilir yani elindeki malı. Ondan sonra veya işte canını alabilir. Yahu işte iki kabile savaşında kıytırıktan mevzulardan affedersin. Gelip çatır çutur elinde ne varsa yoksa alır. Ailen dahil olmak üzere. Ortada insaniyet namına tutunacak dal yok. Yani zaten klasik olmuş biliyorsunuz ama hani klasik olsa da altını çizmekte fayda var. Çok önemli bir uç nokta olduğu için ne kadar klasik olsa da. İnsan kız evladını ne kadar sever bunu kız babaları ancak bilir yani. Kız evladını gömmüşler yani rahatlıkla. Bu konuda da överek gelmişler yani meselede. Ve şey etmemişler. Bu konuda hiç tereddüt göstermemişler. Yani. Canavarlıksa ve bunu da adet haline getirmekse, hani canavarlık bir an sinirle her şeyi insan yapabilir. Canavardan daha canavar olur ama Yani kişisel olarak her birinin bunu ahlak haline getirmesi canavarlığı, onu temsil ediyor o. Hani kız çocuğu gömülmesi. Nikah işleri desen hiç öyle zaten yok. Gerçi diyeceksin abi şimdi seviyeli birliktelikler var filan ama yani o zaman daha değişik bir şekilde <laughs> mesele hiç yok yani. Aile desen aile kurumu diye bir mevzu yok kafalarda olabilecek. Güçlünün kanunları koyduğu, hükmettiği, sanki şimdi cennette yaşıyoruz diyeceksin abi ama hani yine de bir insan bir nefes alıyor o meselede. Öyle değil yani oradaki gibi. Bir emeklilik mevzu falan kafada yok. Olamaz. Değil mi? Öyle bir sistem de yok. Hani evlerde tahmin ederim öyle pencere falan da yok bildiğim kadarıyla. Örtüler var hani şeylerde, kapılar falan derken hani böyle. Bir gelecekle ilgili plan olamaz. Günü kurtarmakla ilgili plan olabilir. O da zaten ekseriyetle seni tatmin etmekten çok uzak. Belki zaten tatmin uzun zamandır bu konulardan koptuğun için hani buluğa erdikten sonra tamamen şeyin gitmiş. Ne oluyor? Eksenin kaymış bir şekilde buluğa gelmiş oluyorsun zaten. Gözün önünde kız çocukları gömülürse, o kabile savaşlarında kıza çoluk çocuk demeden, anne baba demeden millet birbirinin ailesine el koyduğunu gördükçe filan, öyle bir buluğ çağına geliyorsun. Ve yani ahlaksızlığı ahlak bellemiş ve bunda da taassup gösteren insanlar arasında. Sen de eksenini koruman mümkün değil. Kolay değil yani. Eksenini koruyacağım. Hani ana ahlak ilkelerini koruyacağım filan veya bunu bileceğim de. Birisini tutsam diğeri elimde kalır. Öyle kolay değil. Çünkü bu bir tanesiyle olacak mevzu değil. Hani şu hepsinin birden dikkat edilmesi gereken bir şeydir ahlak. Yani şunu yapmayayım ama diğerlerini yapayım olmuyor ki. Böyle mevzular var ki değil mi efendim? Ahlak hepsine birden dikkat edilmesi gereken bir paket yani. İman da öyle değil mi zaten? Yani adam çok iyi ama hani bir kusur var, kumar falan çok şey, çok ahlaklı adam. Böyle bir şey olmaz. Zaten insanı hani öldürecek bir tane hastalıktır. Yani 10 tane hastalıktan birden insan ölmüyor. Hani bir hastalığı var, kanser mesela. Bunun gibi bir şey. Adam çok güzel bir adam ama bir kusuru var, içkiye çok düşkün. Yani bunda aynı şey. Onu demek istiyor. Hani ahlak komple bir paket. Sağlık da öyle. Yani bir kusur var, kalp krizi yani. İşte şey meselesi, kalbi. Yoksa adam çok çok sağlıklı canım. Yani böyle bir saçmalık olmayacağı gibi hani ahlakı da bozacak çok şeyler var, sağlığı bozacak gibi. Bunların hangisinden delik açılmışsa o gitmiştir o mesele. Ahlak da gitmiştir, sağlık da gitmiştir. İfade bildim mi ne demek istedim? Sonuçta ölüme sebep veren bir tane meseledir. 10 tane hastalık seni gelip başına sarmıyor. Yanlış mı söylüyorum? Duydunuz mu? 3 hastalıktan birini ölen adam.
Evet. Yani o noktada insanlar yani bir şekilde eksen kayması içerisinde tabii doğal olarak ahlaksızlık komple ama ahlak belleyip böyle bir hayat içerisinde ve insan olduklarının belki farkında değiller. Yani biz insanız ve bizim bir farkımız olmalı meselesinin şeyinde değiller. Fıtratları da çizilmiş o noktada. Çünkü kız evladını gömmek meselesi bu noktada bir meyvedir. Yani şeyin meyvesi, cehennem meyvesidir. Hani bir anlayışın komple uç noktasıdır. Tek başına bir hareket değildir yani. Öyle düşünmek lazım. Bir semboldür yani. Bir meyvedir yani o noktada. Zaten çoklu evlilikler var. Bir kadın bilmem kaç erkekle birden rahatlıkla öyle şeyli nikahlar var, bilmem neler var. Yani normal karşılanıyor bunlar ama. Toplum tarafından da ahlak içerisinde yer almış mevzular. Şimdi karıştırmayalım. Şimdi ahir zamandayız yani. Şimdi tutup da abi burada şu zamanda da aynı şeyler var demeyin lütfen. Tamam mı? Ama şimdi o noktada o karanlık içerisinde hiç ümidin olmadığı, geleceğin olmadığı noktada bir anda şey meselesi var. Bir sahibin olduğu, ebede uzanan ve bu sahibin sana ebede uzanan bir vaatle bir ışık gönderdiğini düşün. Bir anda haberdar oluyorsun ya. Ya diyorsun sen şu hayvanat gibi değilsin.
Biraz daha ne oldu?
Sana bir haber geliyor yani. Diyorlar ki işte şehirde şu zat peygamberdir. Ona şu ayetler gelmiş.
Geleceğim tekrardan ya.
Allah'tan ya Allah kim mesela?
Ne diyorsun? Götürelim mi?
Ya Allah Celle Celaluhu mesela. Huvel hayyul kayyum mesela sayıyor.
Tamam.
İşte ölmeyecek bütün dirilerin gerçek hani hayat vericisi. Ondan sonra anlatıyor. İlk defa karşılaşıyorsun yani. Hayatta bu konuda bir pratiğin olmamış. Ve ya diyorsun ben evet diğer mahlukattan farklıyım noktasına elbette geliyorsun düşünme noktasında. Bir anda sendeki şeyler uyanıyor. Çeşitli kabiliyetler. Ama bu su verilmezse, bu ışık ulaşmazsa, bu vahiy ışığı, o kabiliyetler hiç yeşermeyecekti, gözükmeyecekti. Bir canavar hayvan hükmünde, muzur hayvan hükmünde gidecektim buradan. Allah'ın ışığı hani Allah'ın nuru semavat vel ard diyoruz. Allah göklerin ve nurun göklerin ve semavatın yerin, özür diliyorum, oruç kafa böyle oluyor. Nurudur meselesi. Ondan sonra bakın her yer